Merhaba arkadaşlar.
Babaya da
<laughs> Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Evet, bugün Deniz yine arkadaşlarıyla oynuyor. Alice'i mi sallıyorsun Deniz?
Bebek annesi ya.
Ha, bebek mi sallıyor Alice'i?
Annesi arıyor.
Annesi o. O bebek onun annesi mi?
Annesi.
Aa, annesi kızını sallıyormuş. Deniz, bu bebeklere ne oldu?
Bebeklerin ne oldu?
Çok mu yorulmuşlar?
Çok yorulmuş.
Ne yaptın bebeklere?
Bak tatlı sattı.
Yordun mu sen bebekleri?
Yordum bebekleri.
Ne yaptın peki onlara?
Bak bebek ya.
Ne yaptın?
Edek, edek.
Evet anneciğim. Sen bu bebekleri çok mu yordun kızım?
Bebek yani.
E şimdi sadece Alice'le mi oynuyorsun? Bunlar seninle oynamıyorlar mı artık?
Annesi anne.
Bu bebekler çok yorulmuş Deniz. Siz çok mu yoruldunuz? Evet, Deniz bizi çok yordu. Biraz yatıp dinlenmek istiyoruz. Deniz, çok yormuşsun onları kızım.
Anne yok. Ağlıyor.
Çok mu yordun onları?
Anne acıkmış.
Karnı mı acıkmış? E yemek ver hadi onlara o zaman. Meyveleri nerede?
Meyve.
Bebekler, karnınız mı acıktı? Deniz şimdi sizin karnınızı doyuracak. Size yemekler getirdi. E hadi bakalım, ver de yesinler bari. Ne vereceksin bebeklere?
Annesi.
Anneleri mi verecek?
Annesi verdi.
Hadi bakalım, meyve saati. Kalkın hadi. Kalkın bebekler.
Anne hadi bu.
Bu tarafa oturttur anneciğim. Hı? Oturdu. Hadi bakalım, meyve yedir bebeklerine. Ne yiyor şimdi o?
Muz yiyor.
O muz mu?
O muz anne.
Evet, o muz.
O muz anne, o muz. O muz anne, o muz anne.
Muzun rengi neymiş Deniz?
Ne?
Ne renk o muz?
Ne?
Ne renk?
Sarı.
Sarı. Evet anneciğim.
Bu ne anne?
O da muz.
O sarı.
Evet, o da sarı kızım.
Anne.
O yeşil üzüm. Evet, o hangi renk? Üzümün annesiyle bebeği mi varmış?
Annesi bebeği var.
Peki bebeği hangi renkmiş?
Bebeği siyah.
Hangi renk o?
Hangi renk?
Hangi renk? Sen biliyorsun.
Hangi renk anne?
Sen söyle bakalım.
Çok seviyor anne.
Çok mu seviyormuş o üzümü?
Evet, çok seviyor. Çok seviyor.
<laughs>
Anne dişi çıktı anne.
Dişleri mi çıkmış?
Dişi.
Aa, o zaman o artık her şeyi yiyebilir.
Hadi bana yesen bana bana.
Muz mu yedireceksin? Nem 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 nem. Nem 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 nem.
Bak.
Yediler mi muz? Başka ne yiyecekler?
Daha doydu.
Doydular mı?
Doydu ya.
Ama sanki hiçbiri doymamış gibi görünüyor.
Diyor.
Evet.
Ağlıyor bu anne, ağlıyor.
Neden ağlıyor?
Ne diyor?
Sıkılmış mı acaba?
Ağlıyor. Ayak gidiyor böyle. Ayak gidiyor böyle.
Kaymak mı istiyor?
Ne? Kayıyor anne bak.
Oo, kayıyor. <laughs> Hoppa. Kelebek trambolinde zıplıyor. Demek ki bu kelebek neden ağlamış?
Neden?
Oyun oynamak istiyormuş.
Ayak diyor.
Evet anneciğim, trambolinde zıplamak istiyor. Kaydırakta kaymak istiyor.
Ne dedi? Ama
Ata mı bindireceksin kelebeği?
Ay çok ağır.
Çok mu ağır? <laughs>
Bak dedim.
Kelebek sallanıyor. Atının adı neydi senin?
Anne.
Efendim annem.
Anne bu yok.
Atın adı neydi?
Anne. At o Doru.
Doru. Merhaba Doru.
Baba.
Hadi bakalım. Kelebeği sallayın. Kelebek ağlıyormuş. Çok üzülmüş kelebek. Oyun oynamak istiyormuş sizinle.
Ayak diyor.
Anne.
Evet anneciğim. Diğer arkadaşlarınızla da oynayın isterseniz. Bakın onlar da sıkılmışlar. Burada yatıyorlar Deniz. Karnını da doyurdun hepsinin. Ay, biraz da onu mu sallayacaksın? Aa, önce kaydırak. Lay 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 lay. Hoppa. <laughs> Ne kadar güzel kaydı. Sırayla sıra şimdi trambolinde. Hoppa hoppa. Zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Şimdi sıra Doru'da.
Bu da ne?
Evet anne.
Adı ne bu?
Adı ne? Sen koymuştun onun adını. Neydi adı?
Ne derdi?
Neydi? Doru. Evet. Hadi diğer arkadaşlarını da kaydır istersen. Onlar da sıkılmışlar, orada yatıyorlar. Sıkılmışlar. Evet.
Ayak acıyor böyle.
Öyle mi çıkmak istiyor?
Bir yapıyor. Bak bir
Hı, tut oralardan kelebek, düşme.
Ne bir dakika.
Dur bir dakika. Uhu!
Ne oldu bebek?
Ne oldu bebek? Düştü mü? Neden?
Batı düştü.
Ayağı mı acımış?
Abi.
E, öp de geçsin o zaman.
Batı nerede?
Kim?
Batı nerede bu?
Onun ayağında ayakkabısı var kızım.
Nasıl var?
Evet anneciğim. Ay, bebeğini öptü. Çok eğlenceli, evet. Evet, mavi kaydırak o kızım. Hadi ellerini kenarlara koy kelebek. Hadi biraz da diğerlerini kaydır istersen.
Yere düştü anne.
Evet anneciğim, yere düştü.
Yere düştü.
Hoppa. <laughs> Ne yapıyor şimdi kelebek? Ata da binsin. Deh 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 deh. Doru da yoruldu galiba. Çok eğlenceli. Deniz, bakar mısın diğer bebekler uyuyorlar. Bak bu uyumuş Deniz. Elif uyuyor.
İsıyor.
Evet.
Annesi nerede?
Annesi nerede?
Ha?
Annesi de burada. O da yatıyor.
Ağlıyor.
Neden ağlıyor o?
Hayır.
Ay yere düşmüş kelebek. Hadi öp o zaman, üzülmesin. Aa, sallayacak mısın ağlamasın diye?
Hayır.
Sallansın, sallansın. Kelebek de sallansın. Bak gülüyor şimdi.
Dayı anne.
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Sallansın, sallansın. Kelebek de sallansın. Sallansın, sallansın. Kelebeğim sallansın. 1, 2, 3. <laughs>
Hadi gel.
Düşmedi.
Hadi bu anne. Hadi.
Hadi bakalım onu da getir. Bunların yanına yatır o zaman. Biraz uyusun, dinlensin. Belki uykusu vardır. Onun için ağlıyordur kızım.
Kapatma
Tamam sen getir onu buraya yatıralım hadi kızım. Ay o da mı ağlıyor? O neden ağlamış? Neden ağlamış annem? Kocaman oyun odasındasın sen, neden ağladın?
Anne.
Çok eğlenceli. Neden düştü? Düştü. Hadi onu da yatır. Biraz dinlensinler. Biz de arkadaşlarımıza bay bay yapalım artık.
Baba yap anne.
Evet.
Hadi de.
Biz bebeklerimizle çok oynadık. Bebeklerimiz yoruldu. Biraz dinlenmeleri gerekiyor. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.
Anne bizi tek.
Tamam, biz şimdi müzik açacağız ama arkadaşlarımıza bir bay bay yap hadi kızım.
Bye bye.
Öpüyoruz.